Merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım hepiniz. Güzel bir hafta olsun. Yeni bir haftaya daha başlıyoruz. Haftamız güzel geçsin. Hepinizin evet e, koç burçları ve yükselen burcu koç olan arkadaşlar için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili koçlar. Pardon. Evet. Hayatınızda bazı konularda böyle e, nasıl söyleyeyim e, geri dönüşler olabilir. Yani e, ya da kendinize, içinize dönüyor olabilirsiniz. Daha böyle sakin olabilirsiniz. Normalde böyle çok e, acele olsun istiyordunuz bazı şeyleri ya da e, ne bileyim e, tepkiler veriyordunuz. Sanki biraz daha böyle içe dönüyorsunuz ve e, bazı e, yolcu, yani içsel bir yolculuk var önünüzde. Yani daha böyle e, karakter olarak böyle değişiyorsunuz sanki. Bunun dışında geçmişe olan özleminiz de var. Böyle geçmişte belki ayrıldığınız birine, belki aile yaşantınıza, yani böyle geçmişe duyduğunuz bir özlem var. Ee, bir de e, yani böyle önceden sevdiğiniz birini de özlemek olabilir. Onunla yaşadıklarınızı da özlüyor olabilirsiniz. Böyle bir e, durum var. Ya da bir kaybettiğiniz bir e, çok sevdiğiniz ailenizden birisi de olabilir. Sanki böyle geçmişe doğru bir özlem varmış gibi. E, ikili bir zamanda haber alacaksınız. E, bu haber e, yani birazcık böyle sizi şaşırtacak bir haber ve bu e, sanki böyle e, çok ilk önce bir inanamayacaksınız gibi, çok beklediğiniz bir şey olabilir. Hani böyle olunca aa nasıl oldu falan diyebilirsiniz. Sanki böyle bir durum var. Evet, içsel olarak sıkıntılı gibi duruyorsunuz. Sanki böyle kendinizi mutsuz, yalnız, işte kalabalıklar içinde olsanız bile yalnız hissediyor olabilirsiniz. Belki de hayatınızda kimse yok ve e, düzenli bir hayat istiyorsunuz artık. Böyle yaşınız gereği belki e, ne bileyim e, benim yaşıtlarım evlendi, ben de artık evlenmek istiyorum. Böyle e, bir yalnızlık. Bakın evli olsanız da yalnız gibi hissedebilirsiniz. Bekar olsanız da yalnız <laughs> gibi hissedebilirsiniz. Biraz da böyle e, yani biraz daha siz sanki bu dönemde bir balık burcu gibi olabilirsiniz. Yani bir maneviyat, işte ne bileyim e, daha sakin, şefkatli olmak, yani hani bu, e, koç burçları da öyledir ama hani e, e, biraz hani mücadeleci, savaşçı olduğunuz için mesela bu bir balıkta yoktu. Sanki siz de biraz böyle bir daha böyle oluruna bırakmak, işte kısmette olursa olur, kaderimde varsa olur der gibisiniz. Böyle bir e, şeye giriyorsunuz, yani duygu durumuna giriyorsunuz. E, bir de bazen şunu düşünüyor olabilir misiniz? Alıp başımı gitmek istiyorum. Yani alıp başımı ben şuraya gitmek istiyorum. Alıp başımı buraya gitmek istiyorum. Yani burası iyi, yani bir yere özlemek, bir yere gitmek, özenmek anlamında değil. Yani ben e, artık böyle insanlardan uzaklaşmak istiyorum kafasında olabilirsiniz. Çünkü burada sanki böyle bir haksızlığa maruz kalmışsınız, bir e, ko- yani kimsenin sizi anlamadığını düşünüyorsunuz. Yani e, ben e, yani illaki ağlamam mı lazım diyorsunuz, benim haklarımın verilmesi için diyorsunuz. Bir takım zorluklar yaşamış olabilirsiniz. Bu yüzden böyle gerçekten yaşınız kaç olursa olsun biraz da böyle olgunlaşmak gibi bir durumunuz var. Eee Yani birazcık e, oluruna bırakacaksınız bazı şeyleri. Siz koç kadını olun ya da koç erkeği olun. Bir kadın sizden yaşça büyük, büyük bir ihtimalle aile bireylerinden biri. Anne, abla, kimse bu. Bir kadın devamlı böyle sizin arkanızda sizi böyle hani e, yani yaşça büyük olduğu için sizden ya da işte bir anne, bir abla ya da neyse bu. Bu anlamda da o hakkı kendine gö- görüp, kendinde görüp size böyle baskı uygulayan birisi var. Yani e, şunu yap, bunu yap falan diyor ama siz aslında istemiyorsunuz. Yani ya da işte e, işte ne bileyim öğrencisinizdir, diyordur ki anneniz size şunu çalış, bilmem ne yap, işte sizi kıyaslıyor olabilir. Ya da böyle kendi hırslarını size yansıtıyor olabilir. Baskıcı bir kişilik bu. Böyle bir kadın var arkanızda. Ee, siz koç kadın da olabilirsiniz, koç erkeği de olabilirsiniz ama arkanızda bir kadın var. Bu birazcık böyle bir e, zararlı bir e, yakınlık kuruyor size. Yani baskı. Hani e, desteklemek, arkasında olmak başka bir şeydir. Ben senin arkandayım, e, sen doğru bildiğin yolda ilerle, inandığın yolda ilerle, bak ben senin arkandayım demek başka. Bu öyle demiyor. Bu illaki şunu yapacaksın, bunu yapacaksın ya da üzerinize bir takım e, baskılar kuruyor olabilir. Mesela e, ne bileyim işte e, sizi her konuda, bu hepinizin hayatında farklıdır. Bu kişi böyle e, dikte ediyor. Aslında zararlı bir anlamda da. Mesela mut, sizi mutlu olmayacak bir şeye yönlendiriyor olabilir ya da baskıcı olabilir. Yani çünkü bir insanın üzerinde baskıyla istemediği şeyi yaptığı zaman sonrasında mutsuz olabilir. E, tabii bu kişi şu anda kendi şeyi biraz da sizi düşünüyor olabilir ama Birazcık böyle hırslar da var burada. Bu bu kadın e, çok uzun boylu değil, zayıf bir kadın da değil sanki. Biraz balık etli gibi geldi. Böyle bir kadın var arkanızda. Yani e, birazcık destek değil bence köstek oluyormuş gibi. Zarar ya da size bu zarar vermiş ya da verecek olabilir. Bakın. E, evliliğiyle ilgili problemi ya da ilişkisiyle ilgili problemi olan arkadaşlar olabilir. Çünkü burada bir sıkıntılı, yani özel hayatla ilgili sıkıntılı olan arkadaşlar olabilir. E, burada da e, sanki böyle e, ya bir o kişinin hayatında biri var, onu biriyle mi gördünüz ya da haksızlığa mı uğradınız ya da ihanete mi uğradınız bilmiyorum ama e, bir sıkıntı yapmışsınız. Bu e, eşiniz ya da hayat hayatınızdaki kişiyle ilgili onun sanki biriyle bir bağlantısını görmüşsünüz ya da bir şeylerden rahatsız olmuş olabilirsiniz. E, karşınızda bu kişi var ve bu e, yanında biri var. Bu artık yani başka bir özel hayatından mı bahsediyorum ya da e, bahsediyorum derken bir, e, yani özel hayatında bir kadın ya da bir erkek bir erkek var yanında. Mesela siz koç kadınısınız, hayatınızda biri var ya da eşiniz sıkıntısı olan arkadaşlar için söylüyorum. Bakın herkes için söylemiyorum bunu. Onun ya bir yanın, yanında biri var. Ee, özel birisi de olabilir ya da bu kişi birilerinin etkisi altında da kalabilir. Bu da var ama yanında biri var. Bu sanki biriyle böyle yapışık gibi geziyor bu kişi. Bazı e, bazı geri adımlar atılabilir hayatınızda. Yani eski siz atabilirsiniz adımınızı ya da karşınızdaki kişi atabilir. E, eskiden olan bir durum ya da işte ne bileyim bir küslük varsa barış olabilir. Burada illaki e, şu da olmayabilir. Özel hayat olmayabilir de küs olduğunuz herhangi biri olabilir bu. Bir eskiye dair bir şeyler e, önünüze gelecek açıkçası ve burada e, kafanız bir karışacak mı ya da bilmiyorum, yani burada bir e, ama şunu söyleyeyim, eğer özel hayatınızla ilgili biri dönecekse e, ya da siz dönecekseniz özel hayatınızla ilgili karşınızdaki kişiye, o kişi ya da siz artık ciddiyet isteyeceksiniz. Yani evlenirsek ben seninle devam ederim ya da bu işin adını, bunun, bu ilişkinin adını koyarsak ben devam ederim denilecek. Böyle bir durum var. Ama sanki burada şey değil ya, böyle e, Hata yapan birisi varsa siz ya da karşı taraf, siz olarak da söylüyorum sizin falınız ama hani illaki koç burcusunuz diye bir hata yapmıyorsunuz anlamına <laughs> gelmez. Siz ya da karşı taraf bir hata yaptıysa ama böyle saçma sapan sebeplerden ayrılmanızdan bahsetmiyorum. Ortada bir şey varsa, düzelmeyen, tekrar eden bir şey varsa bu sanki böyle devam edecek gibi, ben size söyleyeyim. Yani bu kişiyle şans verilse de yine sorunlar devam edecek gibi duruyor. E, tabii ki siz bilirsiniz ama sanki tekrar deneseniz tekrar bir şeyler oluşabilir. Bir taraftan bir taraf sanki böyle kandırıyor zaten. Yani kandırıyor derken hani tekrar e, bir araya gelmek için ikna etmeye çalışıyor. E, yüz hatları çeneye doğru incelen, incelen, ince, incelen, doğru mu söyledim? <laughs> Bir erkek çıkmış burada. Yani böyle yuvarlak suratı yok. Üst kısmı daha geniş, aşağı doğru böyle sivri bir şekilde. En doğrusu bu. Sivriliyormuş gibi. Biraz bunun sakalı da mı olabilir ya da bu çene yapısı mı öyle sivri? Böyle bir erkekten haber alacaksınız. Ee, sanki bunun kafasında Bunun kafasında bir sıkıntısı var ya da birinin sağlık sorunuyla uğraşıyor olabilir. Ya da bunun kendiyle ilgili bir sağlık sorunu olabilir. E, kafasında bir takım e, sıkıntılar var bunun. E, sizinle bir bağlantısı var. Hane içinde görmedim sanki bunu. Biraz dışarıda gibi ama sizinle ilgili bir bağlantısı var. Duyabilirsiniz bununla ilgili bir haber. Hane de güzel. Evet, tertemiz çıkmış. Hanenizde güzel gelişmeler var. E, bu arada böyle kemiklerle ilgili sorunlar olabilir. Ya da baş bölgesi. Ne bileyim ayak, ayaklar, kemik, sanki böyle kemikle ilgili bir problem oluşabilir. Ha, çarpabilirsiniz mesela, işte e, siz ya da aile bireylerinden biri olabilir. E, hani böyle düşülebilirmiş gibi. Sanki böyle kemikle ilgili bir aksaklık varmış gibi. Ya bir problem daha doğrusu. Evet, burada da çıkmış. Birisi birini geri kazanmaya çalışıyor. Yani bunu e, geri kazanıp e, ona ona onun gönlünü, onun e, kalbini, e, aklına tekrar girmek istiyor, gönlünü kazanmak istiyor. Hani biri birine e, yani böyle tekrar bir hani e, bir şey hani atarsınız, bumerang atarsınız geri gelir ya. Yani Bu kişi geri geliyor ya da ne bileyim küs olan biri geri gelebilir ya da siz böyle bir geriye dönüş olabilir. Ee, daha çok özel hayatınızla ilgili gibi ama tabii ki bu sevdiğiniz insanlarla ilgili olabilir. Aile, aile bireylerinden biri de olabilir. Ee, bir geri dönüş var. Bakın bu şu da olabilir. İşle ilgili bir geri dönüş de olabilir. Hani böyle başvurmuşsunuzdur, geri döner. Yeni değildir ama daha yeni ararlar mesela. Ya da ne bileyim eski işinize bir bağlantısı da olabilir. Orası tekrar çağırabilir ya da e, ne bileyim e, oradan tanıdığınız birisi size döner. Böyle bir daha önceden tanışıklık ya da daha önceden olan bir olayın tekrar gündeme gelmesi e, mümkün sevgili koçlar. E, inşallah her şey gönlünüzce olsun. E, kalbinize göre versin Allah. Görüşmek üzere, hoşça kalın.